Oğlum. <laughs> Oğlum. Bebeğim ben seni gözümden sakınırken kim kıydı sana böyle? Güzel oğlum. İyileşeceksin annem. İyileşeceksin güzel oğlum benim. Anneciğim ben buradayım, bekliyorum seni oğlum. Sana söz veriyorum, seni burada gözümü bile kırpmadan bekleyeceğim. Şimdi sen de bana bir söz vereceksin. İyileşeceksin tamam mı? Tamam mı? Ayağa kalkacaksın tamam mı? Annen seni burada bekliyor oğlum. Her şey yoluna girecek, hiç merak etme tamam mı?
Ceylan hadi gel. Ceylan.
Sakın beni bırakma ama.
Ceylan ameliyata girmesi gerek lütfen.
Sakın beni bırakma tamam mı?
Ceylan hadi.
Oğlum sakın beni bırakma Yusuf. Yusuf'um sakın beni bırakma, bekliyorum seni. Bekliyorum. Ceylan gel hadi gel gel hadi ameliyathaneye. Oğlum dur. Oğlum sakın beni bırakma tamam mı? Sakın beni bırakma.